Başta ana sponsorlarımız Karsiva Karavan, Aygöl Barbekü, Can Karavan'a ve tüm katılımcı firmalarımıza teşekkür ederim. Birlikte güzel işler yapmayı ümit ediyor. Tüm misafirlerimize burada oldukları için teşekkürlerimi sunuyor. Herkese iyi fuarlar diliyorum. Teşekkür ederim.
İdeal Fuarcılık Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Recep Karakaya'ya konuşmasından ötürü teşekkür ediyor ve karavan sektörünün duayeni, karavan doktoru Sayın Nezih Genç'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Öncelikle herkese hoş geldin diyorum. Malum Muğla Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Bir tarafımız Ege, bir tarafımız Akdeniz. Doğasıyla, coğrafyasıyla harika olan bir yerde doğa ve kampçılığın gelişmesine destek vermek adına İdeal Fuarcılığın düzenlediği ve emeği geçen, ismini bilmediğim herkese teşekkür ediyorum burada. Öncelikle Recep Bey'e çok uğraştılar, çok didindiler, uzun zaman konuştuk ne olur ne gider diye. En önemlisi de şu anda bu fuar alanında katılmış olan katılımcılarımız Bodrum demeden geldiler ama ben söyleyeyim, şu anda Türkiye burası, Bodrum değil. Türkiye'nin her ilinden insan var burada. O yüzden çok güzel bir fuar geçeceğine inanıyorum. En önemlisi, ben de 5 yıldan beri Muğla'da yaşıyorum. Ben de bir Muğlalıyım. Böyle fuarların, böyle etkinliklerin, böyle organizasyonların gelişmesi, en önemlisi yıllardan beri tüm dostları çağırdığımız doğaya, yeşile, tabiata çağırmamızın en güzel de o yaşantının içerisinde bize lojistik destek sağlayan karavanın ve karavancılığın gelişmesi için bu güzel coğrafyada bulunuyoruz. Sadece istediğim bir Muğla'ya inşallah buradan da sözüm duyulur. Belediye başkanımıza, kaymakamımıza, valimize güzel bir yakışan bir kamp yeri de istiyoruz. Çünkü sayımız artık çoğaldı. Çok ciddi karavan sayılarımız var artık. O yüzden lütfen keyif içerisinde fuarı gezelim. Bir yıl sonra çok daha güzel olacak. İnşallah Recep Bey'den onun sözünü alacağım. Bir yıl sonra daha devam edecek değil mi başkanım? Bir sefer yapmayacağız, devam edecek. Harika. Hepinize hoş geldiniz. Keyfinin tadını çıkartalım. Görüşmek üzere.
Konuşmasından ötürü Sayın Nezih Genç'e teşekkür ediyor. iGirl ana sponsorumuz Sayın Eren Solmaz'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Öncelikle herkese hoş geldiniz diliyorum. İdeal Fuar'ın Bodrum'da düzenlediği ilk kamp karavan fuarında herkesin bulunması çok güzel. Çok güzel karavanlar var. Biz de genç kardeşimiz olarak Barbekü'de 1,5 yıllık bu sektörde bu adımızı duyuruyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir fuar, kalabalık. Herkes heyecanlı, herkes mutlu. Dışarıda bir yemek alanımız var. Orada ziyaret edebilirsiniz, orada kendinizi görebilirsiniz. İthal ürünlere birazcık daha yoğunluk var. 2017'den beri oluşan bir sektör, kamp karavan. Çok güzel ürünler var. Yani herkes hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ediyorum Recep Bey, İdeal Fuar'dan dolayı. Hepimizi burada buluşturduğu için. Heyecanlandım biraz, kusura bakmayın. Bu kadar. Konuşuyorum. Gelecek var mı? Hayırlı fuarlar.
Konuşmasından ötürü Sayın Eren Solmaz'a teşekkür ediyor. Kurdele kesimi için tüm firmalarımızı sahnenin önüne davet ediyoruz.
Başkanım.